Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle çok güzel, basit mi basit, kolay mı kolay bir örgü modeli paylaşacağım arkadaşlar. Paylaşacağımız modeli bütün arkadaşlarımız kolaylıkla yapabilecekler. Şöyle bir ipim var. Bunu bugün aldım Cuma pazarından. Yine kilo işi iplerden Vogue diye markası var. Yalnız e, ihraç fazlasıdır. Ürün devamlılığı yoktur yazıyor. Hani gramı ya da başka bir şey yazmıyor üzerinde. Ben böyle kilo işi iplerden çok alıyorum arkadaşlar. E, ipin rengi ve kendisi çok hoşuma gitti. İnşallah örgüde de güzel durur. Orta kalınlıkta bir ip. Evet arkadaşlar, e, videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Evet, modelimiz yedi ve yedinin katlarıyla ilerliyor. Artı dört ilmek atıyoruz. Ben sizlere gösterebilmek için sadece iki modellik ilmek atacağım. Sizler ne örmek isterseniz ona göre yedi ve yedinin katlarıyla ilerleyebilirsiniz. Artı dört ilmekle. Evet, şöyle ipimizi açalım. Çok güzel renklerde ipler vardı ama bugün ben e, parasız gittim. <laughs> Keşke yanıma daha fazla para alsaydım. Evet arkadaşlar, şişlerimiz de üç buçuk milimlik şişler çünkü ipimiz biraz kalın. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu bir modellik. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İkinci modelimiz artı dört ilmek atıyoruz. Evet. Bu şekilde ilmeklerimizi attık. Şişimizin tekini çıkartıyoruz ve ön tarafa geçmek için bir sıra sadece lastik uygulayacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle bir düz, bir ters öreceğim. Sizler modelinizin altına ne örmek isterseniz, hangi lastik türünü örmek isterseniz onu örebilirsiniz. Sadece bir sıra yapacağım ki hemen modele geçelim. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde modelimizin ön kısmına geçmiş olacağız arkadaşlar. Modelimiz bu arada dört sıradan tamamlanıyor. Bu şekilde lastiğimi yaptım. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ve sıradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. bir ve iki. beş tane ilmeğimi de düz öreceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. Toplamda yedi ilmek. Bir modelimizi kurmuş olduk. Yine aynı şekilde bir, iki tane ters ve bir, iki, üç, dört, beş tane düz bu şekilde. Yine bir, iki ters ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Evet arkadaşlar, iki modellik ilk sırasını ördük modelimizin. İkinci sırası ve arka yüzündeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. İki düzümüzü örüyoruz. Sonra ilk tersimizi ördükten sonra bir artırma alıyoruz. Bir ters örüyoruz. Bir artırma alıyoruz. Bir ters örüyoruz. Bir artırma alıyoruz. Bir ters örüyoruz. Bir artırma alıp son tersimizi örüyoruz. Yani beş tane tersimizin arasında dört tane artırma almış olduk. İki düzümüzü yine örüyoruz. Yine bir ters, bir tane dola. Bir ters, bir tane dola. Bir ters, bir tane dola ve bir ters, bir tane daha dolup son tersimizi örüp düz ilmeklerimizin ikisini örüyoruz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. İkinci sıramız da bu şekilde bitmiş oluyor. Üçüncü sıramızdayız arkadaşlar. Üçüncü sıramızda ilk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. İki tane tersimizi örüyoruz. Burada beş tane düz ilmeğimiz ve ortalarında artırdığımız ilmekler var. Bunları şu şekilde sadece kendi ilmeklerimizi uzatıyoruz. Artırmaları şöyle bırakıyoruz. Beşini birden şu şekilde ilmeklerimizi uzatmış olduk arkadaşlar. Uzatmış olduğumuz ilmekleri yine diğer şişimize şöyle aktarıyoruz ve ilmeği bir ilmek çıkartıyoruz. Bir tane artırıyoruz ve içinden bir tane daha çıkartıyoruz. üç ilmeğimiz oluyor. beş ilmekten üç ilmek. Dördüncü sıramızda bunları tamamlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde ilk modelimizi kurduk. İki tane tersimizi örüyoruz. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört ve beş ilmek. Artırmaları bıraktık. İlmeklerimizi uzattık. Yine aynı şekilde diğer şişimizi geçiriyoruz. Bu şişimizi çıkarmadan hemen bir ilmek alıyoruz arkadaşlar. Bir tane artırıyoruz ve içinden bir tane daha çıkarıyoruz. bir, iki, üç ilmeğimiz oldu ve şişimizden çıkartıyoruz. Sonra ipimizi ön tarafa alıp diğer iki tersimizi örüyoruz ve kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Üçüncü sıramızda bu şekilde bitirdik. Modelimiz kendini göstermeye başladı. Ve son sırası arka tarafındayız arkadaşlar.
İpim gelmedi. Bir dakika, ipimi hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, dördüncü sıramızda ve son sıramızdayız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Şöyle iki düzümüzü yine örüyoruz. Burada terslerimiz var. Bunları yine ters öreceğiz. Bir tane artırıyoruz. üçe düşürmüştük beş ilmeği. Şimdi yine beşe çıkaracağız. Bir tane artırıp diğer üç tane ilmeğimizi şu şekilde ters örüyoruz. Yine bir tane artırıyoruz. bir, iki düzümüzü örüyoruz. İki tarafında da yani artırma yapıp beş tane ilmeğe tamamlıyoruz. Üçünü ters örüyoruz ve bir tane daha artırıyoruz. bir, iki düzü örüp kenar ilmeğimizi örüyoruz. Modelimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. İlk modelimiz bu şekilde. Dilerseniz hemen bir model daha beraber çıkartalım. Modelim ikinci model, birinci sıradayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Şimdi sadece iki ters artırmalarla beraber beş tane düz örüyoruz. iki, üç, dört ve beş bu şekilde. Yine bir, iki ters, bir, iki, üç, dört ve beş düz. bir, iki ters, kenar ilmeği. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. İki düzümüzü ördük. İlk tersimizi ördükten sonra ne yapıyorduk? Bir artırma alıyoruz. Bir ters örüyoruz. Bir artırma alıyoruz. Bir ters örüyoruz. Bu şekilde son artırmamızı da ördük. İki düzümüzü yine örüyoruz. Yine aynı şekilde ilk artırmamızı ördükten sonra, pardon, ilk tersimizi ördükten sonra artırıyoruz. İkinci ters artır. Üçüncü ters artır. Dördüncü ters artırıyoruz ve beşinci tersimizi ördükten sonra düz ilmeklerimizi örüyoruz. Kenar ilmeğini örüyoruz. Ve üçüncü sırasındayız modelimizin. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki tersimizi yine örüyoruz. Burada ne yapıyorduk? Bakın, düz ilmeklerimizi uzatıyoruz. Artırdıklarımızı şu şekilde şişten çıkarıp bırakıyoruz. Ve beşinci. Beş tane ilmeğimizi de şu şekilde uzattık. Yine diğer şişimizi şöyle takıyoruz ve bir ilmek çıkardık. Bir tane artırdık. Bir ilmek daha çıkardık. Üç ilmek. Beş ilmeği üçe düşürmüş olduk. Ve terslerimizi yine ördük. Yine aynı şekilde düz ilmeğimi uzatıyorum, artırmayı bırakıyorum. Düz ilmeği uzatıp artırmaları bırakıyorum. Beş ilmeğimi de şu şekilde almış oluyorum. Sonra diğer şişime şöyle takıyorum yine ve ilk düz bir ilmek çıkardım, bir artırdım, bir ilmek daha çıkardım. Üç tane ilmeğim oldu. İki tersimi yine örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm ve üçüncü sıramızı bu şekilde bitirmiş olduk.
Dördüncü ve son sıramızdayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir, iki düzümüzü ördük. Burada üç ilmeğe düşmüştü. beş tane tersimiz. Bir artırıyoruz ve üç tane ilmeğimizi de şu şekilde ters örüyoruz. Bu tarafında da bir artırıyoruz. beş tane ilmeği yine yapmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Hem de çok çabuk ilerleyen çok güzel bir model. Modelimizi bu şekilde iki tane model birden çıkarmış olduk. Örgüsünü çıkarmış olduk. Şimdi sizlere daha önceden örmüş olduğum aynı renkten büyük modelimi göstereyim. Bakın, hem çok şık duruyor, hem çabuk ilerliyor, hem de gerçekten çok kolay. Bütün arkadaşlarımızın yapabileceği muhteşem bir model. Arka tarafı da şu şekilde duruyor. Gerçekten çok beğenerek yaptığım bir örgü modeli. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz beğen, beğeni atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.